Değerli Galatasaraylılar, ben öncelikle bu zor dönemde attığımız tüm adımlarda, ulaştığımız her başarıda bizim yanımızda olan tüm üyelerimize, tüm taraftarlarımıza, kalbi Galatasaraylı atan herkese teşekkürlerimi gönderiyorum. Saygılar hazırım. Şimdi bu dönemdeki sportif başarıları daha detaylı olarak sizinle paylaşmak istiyorum. Son iki seneyi rekorları alt üst ederek şampiyon olarak bitiren futbol takımımız bu sene de şampiyonluğa doğru emin adımlarla yürüyor. Hedefimiz bu sezonu Türkiye Kupası'nda kazanarak çifte kupa ile tamamlamak. Henüz hiçbir şey bitmiş değil. Tüm camia olarak bunun bilincindeyiz. Bu sene kazanacağımız şampiyonluğun çok önemli bir adım olduğunun da farkındayız. Hedefimize ulaşmak için son ana kadar konsantrasyonumuzu bozmuyoruz. Sizden Okan Hocamıza, teknik ekip ve futbolcularımız için kuvvetli bir alkış rica ediyorum değerli ağzıyorum. Bu alkışlar onlara güç versin. Zaten Galatasaraylıların çok sevdiği mayıs ayı da geldi. Başarılar ve söz söz verdiğimiz gibi o yıldızda gelsin. Değerli Azerun, amatör şubelerimizin bazılarında sezonları tamamladık. Bazılarında ise hala takımlarımız mücadelesine devam ediyor. Şimdi sizlere basketbolda ile bazı bilgiler vermek istiyorum. Erkek basketbolda ligde yolumuza devam ediyoruz. Bunun yanında takımımız 9-11 Mayıs tarihinde Atina'daki Avrupa Şampiyonlar Ligi Final Four organizasyonunda Galatasaray'ımızı temsil edecek. Erkek basketbolda son kupamızı 2016'da gene benim başkanlığımı yaptığım yönetim döneminde kazanmıştık. Bu sene kupa hasretimizi dindireceğimize yürekten inanıyorum. Buradan onlara da başarılar diliyorum. Kadın basketbolda ligi 3. sırada tamamladık. Cupta ise çeyrek final oynadık. Önümüzdeki sene için planlamamızı yaptık. Takımımızla Eurolük'te olup daha büyük başarıların peşinde koşacağız. Değerli Azeron Tekerlekli Sandalye Basketbol'da takımımız ligi şampiyon olarak bitirdi. Bu hafta sonu Eurocup Euro Cup Final Four'da mücadele ediyorlar. Şimdi de voleybolla ilgili bazı bilgiler vermek istiyorum. Erkek ve kadın voleybolda her sene üstüne koyarak ilerlemeye devam ediyoruz. Bu şubelerde amacımız başarılı ve sürdürülebilir bir voleybol geleneğine devam etmek. Bunu yaparken amatör şubelerin içinde bulunduğu koşulları doğru şekilde idare etmek bizim için çok önemli. Umuyorum önümüzdeki sene daha büyük başarılarla da Galatasaray voleybolda sadece ülkemizde değil Avrupa'da şampiyonlukların en büyük adayı haline getireceğiz. Diğer amatör şubelerimizde 2024-25 sezonunda değerli Azerun 56 kupa ve 963 madalya ile yolumuza devam ediyoruz. Bu başarılarda payı olan 2016 sporcu kardeşimize, hocalarına, kulüp personeline, yöneticilerine, antrenörlerine ve ailelerine de teşekkür ediyorum. Sporcularımız Galatasaray formasını her giydiklerinde sonuna kadar mücadele ederek bizi gururlandırmaya devam ediyorlar. Bize Galatasaraylı sporcu olmanın değerini her gün bir kez daha hatırlatıyorlar kupa kazansınlar kazanmasınlar biz onlarla her zaman gurur duyuyoruz. Değerli Hazır'ın güzel bir alkışı da bu amatör sporcularımızın için istiyorum. Değerli Hazır'ın bildiğiniz gibi adayla ilgili geldiğimiz günden beri 2022'den beri büyük bir faaliyet içindeyiz. Gelir gelmez önce adanın üyelerimizin hizmetine açılması için çabuk davrandık ve üyelerimizin kullanımını açtık. Tabi bu yeterli değildi. Çünkü adanın geçmişten bugüne kadar, adanın Galatasaray'ın uhdesine geçtiği günden bugüne kadar herhangi bir yenileme çalışması yahut da bir restorasyon çalışması yapılmamıştı. Sadece kiraya verilen müstecirin yaptığı yapılarla yetinmişti. Buradaki en büyük eksikliğimiz geçmiş dönemde adanın yasal bir seviyede yapılanmasına hiç kimse itibar etmemiş. Özellikle 2022 döneminde seçildikten sonraki ilk içimiz Bildiğiniz gibi ada 6500 metrekare toplam. Bunun 2500 metrekaresi Galatasaray'ın tapulu malı. Diğer 4000 metre maliye hazinesine aitti. Yaptığımız çalışmalarla diğer 4000 metrekareyi de Galatasaray'a kazandırdık. Bununla yetinmedik. Imar çalışmalarını yaptık. Bununla da yetinmedik. Planladığımız Şimdi videoda son şeklini gördüğünüz hale gelmesi için de inşaat ruhsatını aldık. Değerli Haziran, bunlar çok önemli çalışmalar. Eğer biz varlıklarımızı önümüzdeki yüzyıllara aktarmak istiyorsak, bunların yasal düzenlemesine de itibar etmemiz lazım. Onun için bu çalışmalarımızın farkında olduğumuzu düşünüyorum ve bunun Galatasaray'ın geleceğine büyük hizmet ettiğini de düşünüyorum. Şimdi sezon başında daha doğrusu 2024 yaz sezonunu bitirdikten sonra bazı endişelerimiz oldu. Dedi ki ada uzun zamandan beri böyle ama bir inceleyelim. Adanın e, statik yapısı nasıl, ne durumda olduğunu incelemek istedik. Bunun için de hem su altında hem su üstünde çalışmalarımıza başladık. Resimde de görüyorsunuz değerli Azüron, ekranda sol başta duran bunlar geçmişte adanın bazı bölümlerini ayakta tutması için yapılmış kazık kazık çalışmaları. Senyere bale olarak bu kazıkların hepsi çürümüş. Adada yaklaşık 123 tane bu şekilde kazık var. Bu 123 kazığın. 100 tanesi, 110 tanesi yere basmıyordu. Divanda yaptığım bir divan toplantısında siz üyelere su altında çektiğimiz görüntüleri göstermiştim. Dolayısıyla adanın öncelikle bu durumun düzeltilmesi gerekiyordu. Yine videoda izlediğiniz gibi çapı çok daha büyük. Bugünün statik hesaplamalarına göre olması gereken kazık çalışmalarına başladık. Bitmek üzere. Dolayısıyla yeni sezona girdiğimiz zaman bu çalışmaların hepsi bitmiş olacak. Ayrıca iskelelerimizin hepsi, iskelelerin hepsi çürümüş vaziyetteydi. Bunlar normal şeyler. Deniz suyuna muhatap olan metal zaman içinde korozyona uğruyor ve taşıma gücünü kaybediyor. Bu çalışmaları da yapıyoruz. İskeleleri hepsini yeniliyoruz. Ayrıca yaptığımız çalışmalarda özellikle restoran olan, olarak kullandığımız bölgeleri daha genişleterek şu anda yaklaşık 300-350 oturma kapasitesi olan bir restoran haline getirdik. çok daha vahimi değerli Galatasaraylılar. <laughs> Bildiğiniz gibi Galatasaray adası Boğaz'ın ortasında paha biçilmez değeri olan çok önemli bir gayrimenkul. Tabi bu gayrimenkulün bazı hizmetleri karadan alması lazım. Örneğin elektriği, suyu karadan yapacağı bağlantılarla sağlaması lazım. İnanması belki güç ama sıhhatli bir elektrik bağlantısı, kablolaması söz konusu değil. Sıhhatli bir su temini mümkün değildi. Yer altındaki diyelim ki dört tane kablonun üçü devre dışı kalmış. Daha doğrusu yer altındaki değil de, su altında gidemek istiyorum. Üçü gitmiş. Birisinden çok cılız bir şekilde Elektrik temin ediyordu. Ayrıca su hattı da bu şekildeydi. Kanalizasyonun hizmetleri de şu anda ifade etmeyeceğim şekildeydi. Şimdi bunların hepsini bugünün koşullarına, bugünün yaşamımıza uygun şekle getirmek üzere harekete geçtik. Hepsini yeniliyoruz hepsini elden geçiriyoruz. Adanın önümüzdeki 50 yıl, 100 yıl, 100 yıllara kadar hizmet etmesi için de bütün bu yenilemeleri yapıyoruz. Çok güzel bir etkinlik alanı yapıyoruz. Yaklaşık bin metrekare civarında olan toplantılarımıza, üyelerimizin ee, düğünlerinde ııı kutlamalarına hizmet edecek çok güzel bir etkinlik alanımız var. Daha doğrusu iki tane var. Birisi büyük, birisi küçük. Bir teras barı ilave ettik. Bunlar kadar önemli olan soyunma odalarının hepsini yeniliyoruz. Tuvaletleri yeniliyoruz. Ve dışarıdan bakıldığı zaman adanın görüntüsü bambaşka şeye. Ön cephe yenilemesini de yapıyoruz. Dolayısıyla burada gördüğünüz, e, videoda gördüğünüz şekle büründürmek için çalışmalarımıza büyük bir hızla devam ediyoruz. Büyük bir kısmını Haziran dönemine kadar yetiştireceğiz. Özellikle arka taraftaki etkinlik alanları için kimseye rahatsızlık vermeden bir müddet daha devam edeceğiz. Değerli Galatasaraylılar, şimdi size Florya projemiz hakkında bazı bilgiler aktarmak istiyorum. Bildiğiniz gibi, aynı size söz verdiğimiz gibi, 20 Ocak 2025 tarihinde genel kuruldan aldığımız yetkinin aynı şekliyle hasat paylaşımı ve bir şeye insanlara duyurduk ve ihalesini başlattık. Bu dönem çerçevesinde 14 firma hazırladığımız ihale şartnamesini kulübümüzden aldılar. Bildiğiniz gibi bir ihale komisyonu oluşturduk. Sayın Adnan Polat'ı ihale komisyonu başkanı yaptık. Onun ve ihale komisyonundaki arkadaşlarımızın hazırladığı ihale şartnamesi aynen e, insanlara duyuruldu ve bu şekilde ihale ihaleyi başlatmış olduk. Bu arada önceden tespit ettiğimiz son ihaleye katılma tarihinde bir değişiklik yaptık. Bunun sebebi şu. İhale şartnamesinde ihaleye girecek kişilere bize bir avam proje sunulmasını da istemiştik. Tabi avam projeyi hazırlamak zaman aldığı için gelen talepler çerçevesinde ihalenin sonuçlanması tarihini bir müddet erteledik.